Evet, değerli kardeşlerim, şu anda önünde bulunduğumuz bu çeşmelerin şöyle bir tarihi vardır. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Harun Reşid'in hanımı olan Zübeyde Hanım'a bir gece rüyasında diyor ki: Ey Zübeyde, sen saraylar içerisinde bütün nimetlerle taltif edilirken Arafat'ta benim ümmetim susuzluktan kırılıyor. Bunu kendisine bir görev akdeden Zübeyde 40 kilometre bulunan suyu kanallarla buraya taşımıştır. Zaman geldi, bu kanallar aşındı, yıprandı ve ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan yeniden bunları onarıp o suyu tekrar buraya kadar getirdi ve o su buradan yıllarca akmış oldu ve o suların şu anda hatırası olan çeşmelerin bulunduğu yerdeyiz.